Arkadaşlar ben işte Slendrina oynuyorum. Arkadaşlar hepimiz arkadaşlar Slendrina'nın eski oyunu özlemişsiniz. Yani arkadaşlar eski oyunu çıkartmışlar arkadaşlar. Şimdi onu oynayacağım. Hangisi? Bak abi çok zor. Bakalım. Olmadık bir var bak bu olur. Mesela. Ben bunu ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Eski oyununu ben bilmiyorum. Ha altı tane. sekiz yok. Yine iyiyiz. Bakalım günlük bu bulacağız yoksa farklı farklı bir şey bulacağız. Bakalım. Bu arada, bu arada arkadaşlar el altmış beş abone olmuşsunuz arkadaşlar, çok teşekkür ederim. Çok aşağıda falan abone olun. Bakalım. Ne var? Altımızı sıçmayalım. Şöyle bakalım. Sonuna, sonuna kadar sıçtım. İşte. Bakalım. Bu ne lan? Aa, bunu mu bulacağız? İyi de olsun ya. Lolo. Niye önümüze çıkmadı ki? Herhalde. Çıkmaz tabii ki de oğlum. Niye çıkmadı ki Allah Allah. Slendrina çıksana. Aa oğlum. Oyunu unuttular galiba. Neyse canım. Gelmesin ben böyle kolay kolay bulurum. Bakalım. Bakalım. Öyle. Bu ne lan? Ee, bir şey, elimizi bir şey aldık. Onu duymuş. Niye hepsi kan kan? Allah Allah. Bakalım. Oğlum niye önümüze çıkmıyor? Allah Allah. Bak yani ben buradayım. Buradayım buradayım çık çık. Çık. Adamsan çık. Adamsan. Değilsin bari. Çıksana lan. Oo.
Oğlum niye silah? Ananı sattım ben çocuğu. Bir anda çıktı. Ananı sat. Allah bir anda çıktı. Altıma sıçmadım aslında. Vallahi sıçsaydım doluma kadar sıçaydım. Bakalım. Ağacı ne olmuş amına koyayım. Ha. Belli bir süreye giriyor. Ha, demek bu yüzden gelmiş. Oğlum. Ya oğlum. Allah Allah. Biraz perde çıkıp valla. Altımızı sıçtırıyor. Bakalım. Oğlum ben neredeyim? Niye her taraf karanlık Allah Allah. Oğlum ben neredeyim? Allah Allah. Bakalım. Şöyle. Bu ne lan? Ha, bana geldi. Ben bastım mı bastım lan? Ben... Kafam karıştı. Burada ne çeşmesi oğlum? Osman çeşmesi mi Allah Allah. Böyle görünce. Lan! Lan oğlum! Allah Allah. Ya oğlum bir de yakınlaştı. Çık lan çık. Ah. Arkadaşlar böyle görünce Osmanlı çeşmesi görüyorum. Acaba bir şey, acaba bir Türk Macar tarafından Türkler yapıyor. Allah Allah. Çeviremedim parmağım. Bakalım. Sadece iki tanesi buldum. Aa birader, birader başka bir şey yok. Allah ekber.
Abi gel sana bir şey göstereceğim.
Allah'ım. Milleti böyle anı... Pardon arkadaşlar. Kardeşimin sıkıntısı neyse. Devam edelim. Şöyle. A B var. Dört yaprak önce mi? Lan hakkı oğlum. Ol. Üç tane. <gasps> Ananı sattım. Önüme çıktı. Bakın şurada bir şey yok. Abi ben nasıl bir bokun içine geldim ya.
Allah Allah. Oyunumuz çıkıyor. Vallahi altıma sıçarım. Doğuma kadar. Bakalım. Ağır var. Bu ne amına? O ne lan? Tamamdır. Şöyle. Ben böyle bir şey görmedim. Bakalım. Son, son iki kaldı. De. Bunu vurursam bitmiştir. Bakalım. Bakalım. Aha. Aha son. Son bir kaldı. Oğlum ben doğuma kadar sıcak mıyım? Tamam, sonuncusu buradan söyle. Şöyle bakalım. Ne ağaçta ne ağaçta olur ne başka bir yerde olur, ne bileyim lan ben. Bu eve sanki gelecek gibi. Ha gelmedi. Bir daha bir daha bakalım su eve ya. Ya sonra kavim duracak. Ya uf. Şöyle yok şey. Yok. Onu tamam, bir şey yokmuş. Geç ortaya bakmadık. Bir de ortaya bakalım. Şuraya bak, belki orada bir şey vardır. Yok amına koyayım. Yok. Yok. Allah Allah. Nerede ya? Nerede nerede?
Bakalım. Yok. Nerede amına koyayım? Allah Allah. Bakalım. Yok. Hiçbir yerde yok. O kadar hiç yok. Ee, nerede lan? Yok yok yok. Su eve girmiştim zaten. Ya oğlum nerede lan? Allah Allah. Ağaçlarda bir bakayım, ağaçta vardır. Yok. Şöyle arkaya gidelim. Arkada bir şey vardır. Muhtemelen. Arkada bir tablo açmıştır. Açmamış ama. Aha. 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 Bitirdik. Gidelim. Ananı sikeyim. Önüme çıktı. Vallahi önüme çıktı. Sandığımızdan çok kızdı. Evet. Hadi inşallah. Bu ne amına koyayım? Mesela sağ geri oluyor, Allah Allah. Bakalım. Aha. Aha kapı açıldı. Şükürlük. Bu ne lan? Aa, o ne oğlum? Evet arkadaşlar, video burada bu kadardı. Hafta yine görüşmek üzere. Bay bay.